Melisa, saçlarına renkli renkli tokalar mı taktın sen?
Evet.
Dön bakayım arkanı. Vay, rengarenk tokalar, saçlar takmış Melisa saçına, bakın arkadaşlar. Dön bakayım, bir de prenses kıyafeti giymiş benim kızım. Peki sen ne yapacaksın, bebekleri buraya koymuşsun?
Çünkü kıyafeti yıkacağım.
Aa, bakayım şu Barbie bebeklerin kıyafetini mi yıkayacaksın?
Evet.
Burada Elsa mı var Melisa, ne bu?
Elsa.
Aa, saçı birbirine girmiş. Tarayalım bunların saçını birazdan. Peki bunun düğmesi falan bir şey var mı? Çalışıyor mu? Aa!
Benim gibi ama.
Ha, senin gibi mi?
Hı hı.
Tamam. Peki sen bu bebeklerin kıyafetlerini mi yıkayacaksın şimdi?
Evet.
Hmm, tamam. Kirlenmişler mi? Melisa şimdi...
Onları da yıkacağım.
Tamam. Melisa şimdi hepsini yıkayacak.
Onları da yıkayayım mı?
Yıka anneciğim. Bütün kıyafetleri, hiç hiç pis bir şey kalmasın.
Pis olmuş burada. Bu da pis olmuş.
Hepsin. Evet annem, çok kirlenmiş o. Onu da yıka.
Çünkü yemek yaptım.
<laughs> Yemek yaptın ve kirlendi. Evet, haklısın. Evet, hepsini koy.
Bugün yaptım yemek.
Eline sağlık anneciğim. Bakalım burada daha bir sürü kıyafetler var. Bak Barbie bebek kıyafetlerimizi de al anneciğim hepsini. Al anneciğim hepsini. Hmm. Götür anneciğim.
Ama açık çamaşır.
Tamam.
Dayağımı buldum.
Aa, tarak da buradan çıktı. Evet, bebeklerin saçını tararız birazdan, tamam mı?
Bir tanesini tayıdım.
Evet. Bence de tara. Bence şunun saçı çok Melisa. Bu Ariel'ın saçı çok karışmış. Bunu bir tara bakayım anneciğim.
Ben kapatayım üstümü.
Tamam. Hadi bakalım şunu bir tara da anneciğim. Saçı başı birbirine karışmış şunun.
Anne otursun mu?
Otursun. Evet Ariel, otur bakalım şuraya. Heh. Evet. Melisa şimdi senin saçını tarasın da tertemiz bir kız ol sen. Evet. Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Teşekkürler. Bir de şu Barbie'de. Aa, bu Barbie'nin ne? Bir dakika. Buradaki Barbie'nin altındaki ne? Kaymak için mi Melisa bu böyle yoksa?
Hayır.
Ah, yoksa hasta olduğu zaman mı?
Et.
Ambulans mı geliyor götürüyor bunu? Ne bu?
Hayır. Etek gibi oldu.
Aha, etek mi yaptın? Bakın arkadaşlar, Melisa bunu etek yapmış.
Etek gibi.
<laughs> Güzel.
Etek gibi oldu.
Bir de şunun da saçını tara baksana. Şu Barbie'nin de saçını bit.
Ama güzel olmuş.
E, güzel ama daha güzel olabilir bence. Evet, çok güzel. Tamam, hadi bakalım gel çamaşırlarımızı topla. Topla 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 topla.
Evet, Melisa hepsini aldı. Şimdi yıkayacak arkadaşlar. Evet. Koy annem çamaşır makinesine. Koy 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 koy.
Ama kokmasın değil mi?
<laughs>
Çünkü sabun lazım onlara değil mi?
Sabun mu lazım? Bak sabun buldum. Al bunu deterjan yapabilirsin. Aç bakalım. Melisa şimdi sabunu çamaşır makinesine koyacak arkadaşlar. Evet. Hop koydu.
Anne, telefonu koymayacağız mı?
Kapattık. Koyacağız, bekle. Şimdi hazır mı? Sen onu söyle.
Hazır değil.
Kapattın mı kapağını, tamam mı?
Evet.
Şimdi sıra nereye geldi? Çalıştırmaya.
Evet. Pink şey.
E evet, çamaşır makinemiz çalışmaya başladı.
Anne yemek yiyip yapayım değil mi?
Bir yandan çamaşır makinemiz çalışırken Melisa da yemek yapmaya başlasın bakalım. Melisa, o zaman ne diyelim biliyor musun arkadaşlara? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın bizi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.